Merhabalar, ben Levent.
Merhabalar, ben Beyza. İki Nesil Bir Mikrofon podcast'imizin yeni bölümüne hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu hafta bizim için yine heyecanlı bir hafta. Çünkü geçtiğimiz podcast'i de yayınlamamızla beraber ilk on bölümü yayınlamış ve sizlere, dinleyicilerimize ulaşmış olduk. On birinci bölümü çekerken de böyle bir kendi kendimize durduk, konuştuk, böyle bir değerlendirmeyi yaptık ve heyecanla yola devam ediyoruz. Uzun bir bayram tatilinden de çıktık aslında. Umarım sizin de bayramınız güzel geçmiştir. Biz konuşmayı ve podcast kaydetmeyi çok özledik. Siz de bizi dinlemeyi özlemişsinizdir. Umuyorum ki diyerekten böyle bir teşekkür girişiyle yeni bölüme giriş yapalım. Bu hafta daha önce denemediğimiz bir şeyi, yeni bir konuyu ele alacağız aslında. Bu konunun çıkış noktasını paylaşması için de sözü Levent'e vereyim.
Böyle sen konuşunca Beyza, hani tatili konuşacağız gibi hissettim de neler yaptın <laughs> tatilinde?
<laughs>
Ee, sonra <laughs>
Onu da konuşalım, onu da konuşalım yani. O da güzel bir konu. Hepimiz böyle ülkecek uzun bir tatilden çıktık yani. Yankıları sürüyor hala.
Evet, şimdi e, bu tatil döneminde dinleyen çok kişi de olmuş. Bu arada herkese teşekkürler. Gerçekten çok güzel geri bildirimler de aldık. Bunların hepsi değerli bizim için. Hem motive ediyor, e, hem de bu işi sürdürmemizi sağlayan şeylerden biri aslında. E, yine e, şirkette çalışan bir arkadaşımız şey dedi. Ya dedi bölümlerini çok güzel, çok beğendim. Acaba dedi şey mi yapsanız dedi. Güncel konulardan da seçip konuşsanız mı dedi. Aa, olabilir dedim. Buradan Tuğçe'ye tekrardan teşekkürler bu fikir için diyelim. O yüzden güncel bir konu seçtik. Ee, konumuz ne olacak Beyza?
Konumuz böyle az önce paylaştığın gibi güncel bir konu ne olabilir ki diye böyle bir düşünürken aklımıza ilk şey geldi. Şu anda böyle sosyal medyayı kullanıyorsanız iş hayatıyla ilgili mutlaka karşınıza çıkan, gördüğünüzü düşündüğüm bir konu var. Haftada dört gün çalışma kültürü ve işte Türkiye'de ilk haftada dört gün çalışan bir şirket varmış. İşte böyle herkes birbirine atıyor bizim şirkette dört gün çalışır mı gibi. Böyle bayram dönüşü bu konu böyle bir etrafta yayıldı. Biz de hazır iş hayatı konuşuyoruz, yenilikleri tartışıyoruz, değişimi ve gelişimi savunuyoruz. Bu konuyu böyle bir inceleyelim dedik. Bu şekilde yani bugünkü konumuz haftada dört gün çalışma düzeni olabilir mi? Artıları nedir? Eksileri nedir? Biz ne düşünüyoruz gibi ele alacağız. Bu konunun çıkış noktası da haberlerde görmüşsünüzdür. Ee, Aksa Akrilik, akrilik elyaf üreticisi olan Aksa Akrilik iki yüz beyaz yakalı çalışanlarını dört günlük çalışma düzenine soktu. Haftada dört gün şeklinde ve bir yıllık uygulamanın ardından, bu arada katılım oranı da yüzde doksan dörde ulaşmış, bunu düzenli olarak devam ettireceğini açıkladı. Bu haberle de bu konu yayıldı diye başlangıcı yapayım.
Burada hafta dört gün hani en baştan söyleyeyim bence yüzde yüz olur.
E, şey hatırlıyorum hani e, geçmişteki çalışma düzenlerini hatırlıyorum. Ben ilk bankacılığa başladığımda e, inanılmaz yoğun çalışma saatleri. Ha, şu anda öyledir de işte saat sa- hafta sonları çalışma, hafta sonu işe gitme. E tabii teknoloji o kadar e, iyi bir durumda değildi. Şu an teknolojinin geldiği noktayla beraber o hafta sonu çalışmalara gerek kalmadı bence. E, sonrasında akşamları çalışma gibi gibi halen çeşitli sektörler, çeşitli bölümler devam ediyor tabii ki bu. Fakat dört gün çalışma kesinlikle olabilir. Sonrasında ne oldu? Hayatımıza pandemi girdi. Pandemi öncesinde de aslında şirketler, benim eski çalıştığım bir şirket e, uzaktan çalışmaya getirmişti haftanın belli günlerinde. Yani pandemi daha ortada yoktu. E, esnek çalışma saatlerini getirmişti.
Hı hı.
Hatta o dönemde e, şey bankalarda yine ilk girdiğimde e, herkes kara, kravatlı takım elbiseliydi. Yine eski bankamda o k- kravat ve takım elbise ortadan kalktı. Hani bunlar gerçekten böyle devrim gibi gözüküyordu o zamanın şartlarına göre. E, fakat bunların hepsi yapılabildiğini de gördük. E, verimliliği arttırdığını gördük. Şimdi dört günün olması konuşuluyor. Hani pandemiyle beraber evden çalışma başladı, esnek çalışma başladı. Herkes artık e, daha e, sürdürülebilir bir yaşam aradığı için e, bunlar çok merkeze geldi. Fakat bir yandan da bu evden çalışmanın ufak tefek zararları da var ya da e, yan etkileri var diyelim. E, dört gün çalışmanın da olacaktır. Belki birazcık detaya girdiğimizde bunları da konuşuruz.
Tabii ben şimdi konuşmalarından en çok verimlilik, sürdürülebilirlik gibi şeyleri duydum. E, verimlilik çok böyle bu konuyla ilgili çıkan haberlerin hepsinde en altı çizilen kelime aslında. Benim de aklıma tam şu anda şey geldi böyle. Çocukken ilkokul, ortaokulda duyduğum bir hikaye. Bilir misin bilmiyorum. Onu bir anlatmak istedim. İşte iki marangoza iki balta verip belli bir miktarda ağaç ve odun vermişler hani bunları kırmaları için. Ve böyle birincisi işte baltayı alıp hızlı hızlı kırması gereken odun, belki doğru anlatamıyorum, odun balta bilmiyorum ama hani başlamış işi yapmaya bir anda hiç düşünmeden planlamadan. Diğeri de böyle oturup baltasını bilemeye başlamış. Hani kaybedeceksin sen de bir yandan kesmeye başlasana falan demişler ona. O da böyle baltasını bilemiş bilemiş, en sonunda bütün odunları kesip öbüründen önce işini bitirmiş. Bilmiyorum bu hikaye neden geldi aklıma ama böyle bir çok bununla bağdaştırdım. Hani hızlı olmak iyi olmak anlamında değildir falan diye de konuşuyoruz ya. Burada en önemlisi verimlilikse iş hayatında çalıştığımız saatler için de bu geçerlidir diye düşünüyorum. Ve sen de zaten bunun e, onaylayan, sence mantıklı olduğunu ifade ettin. Ben de o yüzden verimliliği nasıl sağlayabileceğimizle doğru orantılı olduğunu düşünüyorum bu dört gün çalışabilir miyiz konusunu.
Ee, Evet, yani pandemi döneminde de hep bunlar konuşuldu. Hani çok konuşulan hype bir konuydu. Yani işte nasıl ölçeceğiz? İşte herkes sahiplenecek mi? Korkular. E, yani bunları tekrar tekrar girmeyeceğim. Herkes konuşuyor. Bence hani şimdi sen birçok e, kaynağa da baktın, detaylarını da verirsin. E, dört gün çalış e, gerçekten hani bu hep şey konuşuyoruz ya, mutluluğu konuştuk, işte tatmini konuştuk, işte e, geleceğe dair o işte gelişim zihniyetini konuştuk.
Hı hı.
Bu da bir gelişim zihniyetinin bir bacağı gibi geliyor bana. Ee, bir yandan hani farklı düşünmenin e, böyle dört günde aslında beş günlük işler yapabileceğimizin bir e, çıktısını görebileceğiz. Hatta sen şimdi e, Ekonomik Forum'da, Dünya Ekonomik Forumu'nda bahsedilen Adam Grant şey diyordu işte, önceden altı günmüş.
Hı hı.
beş güne indiğini ko- e, konuşmuştuk ve de beş güne indiğinde de büyük devrimdi o zaman. Şu an dördü konuşuyoruz. Belki de dördün modası geçecek, üçü mü konuşmaya başlayacağız? Gibi gibi tartışmalara girdik. Ee, senin bulduğun kaynaklarda nasıl faydaları var?
O zaman şöyle.
Sen neler okudun Beyza?
Aynen. Şöyle, World Economic Forum'un bir, e, kaynağı var, bir içeriği var bununla ilgili. E, beş sebebini saymış. Haftada dört gün çalışma modelinin aslında iş hayatının geleceği olmasına yönelik işte altında yatan sebepleri ve avantajları gibi. Ben bir bu beş maddeden bahsedeyim kısaca. E, birinci madde benim en çok ilgimi çeken madde. Çünkü hani beş günden dört güne düşürünce bunun olacağı ilk etapta aklıma gelmemişti. E, gezegenimiz için iyi olması vurgusu. Çünkü bir günün bile karbon ayak izimizi düşüreceği böyle araştırmalarla kanıtlanmış ve bunun, e, sürdürülebilirliği vurgulanıyor. E, iki bin on dokuz yılında Microsoft Japonya'da uygulanmış ve bunu böyle dört gün ve beş gün şeklinde bir deneye tabi tutup test etmişler ve dört günlük çalışma modelinin, e, elektrik tüketimini yüzde yirmi üç azaltıldığı belirtilmiş ve aynı şekilde kağıt çıktısı anlamında da yüzde elli dokuzluk bir azalma tespit edilmiş. Bunun yani bu dört gün çalışma modelinin en önemli ve birinci maddesi birçok yerde gezegenimiz için iyi olması vurgusu. Bir diğer vurgu da üretkenliği ve refahı arttırıyor.
İlk maddeye dönersek eğer, şimdi bu ilk maddede ilk maddede söylediklerin aslında şimdi iki tane bacağı var bu işin bence.
Tabii, tabii.
Tabii ki genel büyük <laughs> resimde sürdürülebilirlik, işte karbon ayak izi süper. Ama şirketler günün sonunda kar merkezleri.
Hı hı.
Ee, burada kar merkezi olarak etki eden sanki işte o kostların düşürülmesinden bahsediyorsun aslında.
Tabii. <chuckles>
Yani maliyetlerin düşürülmesi e, ana e, sebep olacak şirketler için.
Evet. Doğru diyorsun. Üçüncü madde bu dediğinle ilişkili. Aslında üçüncü maddeye gelince de değiniriz. Hızlıca şöyle söyleyeyim. Eee, fazla çalışmanın maliyeti de var hani şirketler için. Bunu da düşürdüğünden bahsediyor aslında. Yani evet, e, sonuç odaklıyız ama hani gezegen için bu tabii çok pozitif, olumlu bir bakış açısı. Keşke hepimiz benimseye, benimseyebilsek ama bir yandan da hani, e, şirketin maliyetini de düşürdüğü yönünde açıklamalar var.
Evet.
Pandemide de çok konuşuldu. İşte evden çalışmanın şirkete ka- kazandırdığı şeyler de var günün sonunda. Ee, daha az e, su harcanıyor, daha az elektrik harcanıyor gibi gibi.
Tabii.
Hepsi var. Doğru.
Bir diğer konu biraz daha çalışanların bireysel durumu ile ilgili bir konu. Üretkenliği ve refahlığı arttırma konusu. Burada da şöyle bir şey keşfedilmiş mesela. Ee, bir şirket bunu denediğinde e, çalışan devamsızlığında bir azalma tespit etmiş. Yani çalışan dört gün çalıştığı için işine daha bağımlı oluyor ve hani bu devamsızlıkmış, hani böyle birazcık daha e, esnek çalışayım, kaytarayım gibi durumların göz ardı edildiği, hani o dört günü gerçekten hakkıyla yapıldığı tespit edilmiş. Burada tabii altı çizilen nokta önceliklendirme ve zaman yönetimi. Hani bu böyle uygulanılacaksa da e, tam bir şekilde temellerine oturtulup, hani koordinasyonu sağlanıp, iletişimi doğru bir şekilde kontrol, kontrol edilip, işte önceliklendirilerek bir çalışma modeli aslında. Birazcık da burada bence Agile'a benziyor. Hani neyi önceliklendireceğiz, neyi ne kadar saatte, ne kadar verimlilikle yapabileceğiz konusunda. Azalttığımızda saati ya da günü pardon.
Hı hı. Ya burada da karşılıklı bir kazan kazan var. Yani hem şirket kazanıyor hem çalışan <laughs> kazanıyor. Ee, bu maddeyi her iki tarafta satın alıyor günün sonunda.
Hı hı. Aynen. Çünkü ben sana şey demiştim hani bu konuyu konuşalım deyince. Hani ben bir çalışan olarak çok isterim bir gün az çalışmayı falan diye böyle bir ilk duyduğumda. Hani tabii sen bir yönetici olarak nasıl düşünürsün? Hani sen sonuçta bir ekipten sorumlusun ve kendin kadar o ekibin verimliliğini de ölçtüğün için. Hani burada peki mesela böyle araya girmiş olacağım ama sence nasıldır?
Ya şöyle Beyza, şimdi yine önceki bölümlerde hep konuştuk güven, şeffaflık, e, hani hep böyle değerleri de konuşuyoruz ya. E, bu değerler çerçevesinde kaldığımız sürece e, bence hani işte o verimlilik de geliyor zaten. Hani bunu yapmak tabii ki çok zor. Yani kültürel şey var, şirketin kültürü var. Bir şirketin kültürünü değiştirmekten bahsediyoruz aslında. Yani dört gün çalışmak bir hani tırnak içinde dört gün çalışma ama çok temelde kültür ve değerleri değiştiriyorsun.
Hı hı. Evet.
Bunu yapmak çok zor aslında. Yani ben çalışanına güvenilen bir şirket olayım. Ben çalışanının verimli ve de ölçülebilir olduğunu göreyim. Ya bunlar söylemesi kolay, yapması çok zor şeyler. Ee, o kafada onu bitirebilmek çok zor. Yani ben tabii ki e, kendi adıma bunları elimden geldiğince maksimum yapan ama herkes yapamayabilir.
Evet.
Herkes böyle olmaya da zorlayamıyorsun. Kolay değil yani bunlar.
Hı hı.
Ben kendi adıma hemen geçerim yani yarın geçerim dört.
<chuckles> Evet, evet. Çünkü yani kolay bir değişim değil ama hani geçtiğimiz on yıl bile değişime çok hızlı adapte olabileceğimizi de gösteriyor aslında bir yerde. Hani bu koronayla beraber bir anda evden çalışmaya başlama, işte ona alışma, sonra hadi korona bitti, birkaç gün ofise gelelim, birkaç gün evde mi olalım ayarlamasıyla aslında böyle birazcık zor görünse de bence yeniliklere de çok adapte olabilen bir çağda yaşıyoruz. Orası da bir gerçek.
Hı hı, doğru.
Şimdi diğer maddelere geçelim o zaman. Az önce de bahsettiğim gibi üçüncü maddede şeyden bahsediyor, hani hayatlarımızı ve paralarımızı kurtarıyor aslında diyor. Burada işte ilk e, ayağı bu konunun fazla çalışmanın maliyeti, şirkete de getirdiği bir maliyeti. İkinci konusu da hayatlar konusu. Mesela küresel nüfusun yüzde dokuzu haftada elli beş saat ve daha fazlasıyla çalışıyormuş hala. Ve hani fazla çalışmanın insan psikolojisi üzerindeki etkileri, depresyona götürmesi, strese götürmesi, bazen intihara götürmesi gibi sonuçlar paylaşılmış. Burada da aslında iş özel hayat dengesinin, e, sağlanılmasına, e, nokta sağlasın, sağlanılmasını işaret ediyor.
Hı hı.
Dördüncü madde de bununla ilişkili. İnsanlar yaşamları üzerinde daha fazla kontrol sağlıyorlar diyor. Hani yani düşününce de kulağa çok insancıl geliyor. Dört gün çalışalım, üç gün işte bizde kalsın gibi. Orada böyle bir denge, bir verimlilik zaman dengesinin, e, iyi olacağını ve iş hayatının geleceği olacağını belirtmiş kaynak. Son kısma gelince de burası yine biraz daha...
Son kısma gelmeden bir soru sorayım. Şimdi şey dedin ya, parasal olarak da bir fayda sağlıyor.
Tabii, tabii ki.
Peki e, sana derse şirket, "Peki Beyza'cığım, dört gün o kadar çok güzel. Gelebilirsin tabii dört gün ama maaşının da yüzde onunu kesiyoruz."
Ya bu çok bireysel bir konu bence. Buna herkes farklı cevap verecektir.
Yani genel düşün. Genel düşün. Yani e, senin neslin, yeni başlayan kişiler buna ne der?
Ben kabul ederdim galiba. Yani bu çok dediğim gibi bireysel düşünüyorum istemeden. Çünkü biz şu an haftada beş gün çalışıyoruz ama yeni mezun arkadaşlarımdan haftada altı gün çalışan birçok tanıdığım var böyle yakın çevremde ve hani pazar gününün hiçbir şey yapmaya yetmediğini falan söylüyorlar. Ben şey falan diyorum ya, ben cumartesi çalışamazdım hani maaşımdan kesilsin gerekirse falan diye arkadaş ortamında bunu konuştuğumu hatırlıyorum çünkü. Ee, bence o dengeyi sağlayabilmek önemli ve ben yüzde onu kabul ederdim. Ama gerçekten kendi adıma konuşuyorum. Başkası adına konuşamıyorum. Peki sen ne düşünürdün? Sana sorayım, topu sana atayım. Ben evet dedim.
Şimdi burada bir sürü dediğin gibi parametre var. İşte çocuğun okul masrafı var.
Ben evet dedim, aynen. <chuckles>
İşte evinin kirası var. Şu hayat pahalılığı var. yüzde on maaş kesilerek dört gün gelmeye tabii ki evet diyenler çıkacak senin gibi. Ama hayır diyen de çıkacak.
Hı hı.
Yani buradaki şey, hani bu dört gün çalışmanın zaten hani okuduğumuzdaki işte ülkelerde denenen e, modellerde hep bir şey var. E, yani aynı maaş da korunuyor. E, korunmadığı yerlerde yapılmış. Bunlar aslında hiçbir fayda sağlamamış. Yani bu <laughs> az önce söylediğimiz faydalar e, negatif tepmiş.
Hepsi gitmiş diyorsun.
Hatta <laughs> hepsi gitmiş. Yani hatta Belçika'da, yani parasal olarak yapılmamış ama işte Belçika'da haftada beş günde otuz sekiz saat çalışılıyormuş.
<chuckles>
Bu otuz sekiz saati dört günde çalışın demişler. Yine yine e, başarısız sonuçlanmış bu deney. Ve de hani bundan yine vazgeçmeye noktasına gelmişler. Yani e, dört günün mevcut koşullara göre dört gün, e, mevcut koşulların işte dediğim hani saat olarak işte haftada işte kaç saat çalışıyoruz?
Ya burada evet.
kırk saat yerine işte otuz iki saat çalışılması, işte mevcut maaşın korunması diye de belki söylemek lazım. Aksi halde diğer durumlarda e, çok da başarılı olmuyor.
Burada şey, bu maddenin altında bu şöyle bir dezavantaja da girelim o zaman bunu konuşmuşken. Ben çok bireysel bir cevap verdim ama hani şöyle bir kaygı da var. Daha az çalışan, daha çok tüketen bir toplum mu olacağız? Ona doğru mu ilerliyoruz diye. Çünkü şimdi üç gün çalışmamak, üç gün, e, tüketmek anlamına geliyor gibi şeyler okudum. Yani bu nasıl mesela? Covid'de nasıl böyle bir online alışveriş furyası, e, patlama yaptı? Online sitelerden alışveriş yapmaya alıştık. Bu üç gün iznin, üç gün tatilin ya da her insana iyi gelmeyeceğini belirten kaynaklar da var. Yani nasıl oluyor? Bazı insanlar çalışarak işte motive oluyorlar. Kendilerini o şekilde yapıyorlar. O üç gün boşluğun bir tüketim toplumuna doğru ilerleyeceği yönde de kaygılar var aslında.
Hmm, hmm.
Burada senin dediğin gibi. Bu da bence ilgi çekici bir nokta.
Dezavantaj olarak aslında farklı bir bakış açısı.
Evet. Bu maddeyle böyle bir uyumlandığı için az önceki konuştuğumuz soruyla da ilgili gördüğüm için bunu da paylaşmak istedim. Hani burada aslında böyle bir çalışmak mutluluk mudur sorusu da geliyor bir yerden.
Yani şirket bakış açısıyla sanki şirket o tüketim tarafına çok <laughs> girmeyecektir. Hani yine dünyanın <laughs> yani World Economic Forum tabii ki dünyayı baz olarak da herhalde bir şey yapıyor.
O umurunda olmayacaktır.
Yani şirket bazında düşünürsen no, yani e, çalışanı da düşünürsen evet, daha benim param, istediğim gibi harcarım.
Evet, evet.
<laughs> Günün sonunda kişisel bir şey yani bu.
Hı hı.
Ee, ama dediğin doğru. Dünya için çok iyi değil.
Yani her şeyin iki boyutu var. Evet, biraz daha buradaki maddelerde çok pozitif bakan maddeler, hani zaten saydığımda gördüğümüz gibi.
Hı hı.
Neyse o zaman yine bir son maddeye de geçelim. Ee, işte dedik Covid'le beraber birçok değişikliği yaşadık. Ee, çalışanlar artık daha fazla esneklik talep ediyor ve şirket, herhangi bir şirket eğer çalışan memnuniyetini birinci sıraya koyuyorsa çalışanların artık isne-, esneklik beklediğini göz ardı etmemeliler ve bu esneklik beklentisine göre hareket etmeliler vurgusuyla aslında bu dört günü, e, önemli bir sebep olarak öne çıkarıyor. Burada da nedir işte o esneklik? A-, aslında remote çalışmalarla, hibrit çalışmalarla gelmiş bir esneklik bize. Şimdi de aynı esnekliği korumak istiyor ve daha fazlasını istiyor. Hani değişime, hani altıdan beşe indik dedik, işte beşten neden dört olmasın gibi. Biraz daha fazlasını da arıyoruz diye bir trend var diye düşünüyorum.
Hı hı.
Son madde de bu şekilde.
Belki de e, üçü konuşacağız yakında. Bilmiyorum.
Dört olsun da ona <chuckles> öyle bakarız. <chuckles> Biraz dörde alışıp dörtten yorulalım da.
<laughs> Doğru. Yorulalım değil mi? Doğru söylüyorsun.
Evet, evet. Çünkü şey de vardı böyle hani, ımm, Sapiens, Sapiens kitabında, tam hatırlamıyorum, çok oldu okuyalı ama böyle hani, eee, çalıştıkça aslında daha fazlasını yaparız ya da azalttıkça daha azını, hani, eee, neyi böyle bir trend haline getirirsek, hani bir rutin haline getirirsek o bize aynı gelip farklısını aramaya başlarız. Ben eminim ki dört gün çalışıyor olsak haftaya işte üç gün niye çalışmıyoruz diye podcast çekerdik diye düşünüyorum.
Katılıyorum. Katılıyorum.
Hı hı.
Evet.
Son olarak da şeyi bir söyleyeyim. Yine bunun Avrupa'da da Türkiye'den daha fazla bir uygulama alanı var. Daha fazla bir kabul görmüş bir sistem. İngiltere'de iki bin yirmi iki Haziran ayında yayınlanmış bir yerden aldığımız bilgi bu arada. İngiltere'de altmış bir şirket üç binden fazla çalışan üzerinde bunu bir deniyor, haftada dört gün çalışmayı ve yüzde yirmi bir verimlilik artışı tespit ediyor. Ve bu deneme sürecinin sonunda da bu altmış bir şirketten elli altı şirket bu sistemi kalıcı hale getiriyor aslında. Yani Avrupa'da bunun birçok örneğiyle karşılaşıyoruz. Kabul edenler var, kabul etmeyenler, deneyip bırakanlar var. Ama bu bir trend halinde. Türkiye'de de bir tane öncümüz oldu. Biz de üzerine konuştuk o zaman.
Evet. Yani avantajlarını konuştuk işte, memnuniyeti arttırıyor, verimlilik, işe bağlılık, enerjiyi konuştuk, iş aile dengesini konuştuk, çalışan sağlığını e, çok faydalı aslında. İşe bağlılığı arttırdığını söyledik ve iş yaşam dengesi sağladığını özetlemiş olduk.
Hı hı.
Dezavantajlarına baktığımızda az önce söylediğimiz uygulanabilirlik gerçekten çok zor. E, diğeri bence hani Covid'de de var bu iletişim sorunları.
Hı hı.
E, haftada dört gün hele bir de seçtirmeye başlarsak hangi günler olduğunu artık birbirimizi göremeyiz yani iyice karışacak.
Kesinlikle. İyice karışır.
E, bu da aslında bir koordinasyon sorunu getirecek. E, baktığımızda bunlar da dezavantajları gibi.
Evet.
Ama hani e, teraziye koyduğumda bir terazi burcu olarak avantajlarının çok daha fazla olduğu deneylerle de gözüküyor. E, umarım e, Türkiye'de şirketler daha fazla dört güne geçer ve çalışan memnuniyeti de verimliliği de dünya içinde daha faydalı bir e, koşula geçmiş oluruz diyeyim.
Güzel bir dilekle de kapattın değerlendirdikten sonra. Yani dört gün mü olur, beş gün mü olur şu anda bilinmiyor ama bence de en önemlisi dediğin gibi hani çalışan memnuniyeti. Çünkü hayatımızın büyük bir kısmını hepimiz öyle ya da böyle çalışarak geçiriyoruz. Hani bu nasıl daha iyi olabilir? Biz kendimizi nasıl daha iyi hissederiz? İşte şirkete daha iyi nasıl katkı sağlarız gibi sorulara cevaplar arıyoruz hepimiz aslında.
Bu da böyle bir konuydu. Ben canı gönülden dört gün olmasını isterim. Ama senin de dediğin dezavantajlarını göz önünde bulundurulması gerekiyor. Bakalım yani neler getirecek süreç bize. Belki bir günde haftada dört güne başladık diye podcast <laughs> çekeriz o zaman.
Evet. Peki. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bize ulaşmak için gerekli bilgiler aşağıda var. Yorumlarınızı önemsiyoruz. Teşekkürler.